Peki neye göre büyütmek lazım? Yine Allah'ın tanımına bakalım. Nisa suresinde Allah-u Teala erkeği tarif ederken önemli bir sıfat kullanıyor erkek için. Nedir bu sıfat? Kavvamiyet sıfatı.
Evet.
Kavvamdır erkek diyor. Kavvam kelimesinin sözlük manasına baktığında ne biliyor musun? İşlerin mesuliyetini üzerine alıp iyi idare eden. Kavvam kelimesinin sözlük manası. Demek ki ben erkek çocuğumu yetiştirirken kavvamiyet sıfatını içine dolduracak halde yetiştireceğim ya onu. Allah'ın yaratması böyle çünkü fıtri kısmı böyle. İşlerin mesuliyetini üzerine alabilecek bir sorumluluk bilinci, işleri iyi idare edip yönetebilecek bir adalet duygusu tesis etmem gerekiyor bir anne baba olarak. Bunu nasıl yapacağım?
Çok önemli. Evet.
Şimdi günümüzde şu sorumluluk bilinci dediğimiz şeydeki kız çocuğu için de elbette ki çok önemlidir ama erkek de olmadı mı aile dağılıyor. Yani erkek sorumluluk sahibi olup kuşatan, yöneten bir halde olmadı mı aileler dağılıyor. Erkek çocuğu için bu olmazsa olmaz. Bakıyoruz Efendimizin tedrisatına 7 yaşından itibaren diyor çocuklarınızı bak namazı da 7 yaşında başlatın demesinin altındaki sır bu olabilir. Hikmetlerden biri bu olabilir.
Hı hı.
7, çünkü hep 7 yaşa bir vurgu yapıyor. 7 yaşından itibaren diyor çocuklarınıza diyor muhakkak ailedeki sorumlu, yani erkek çocukları için söylüyor bunu. Ailedeki sorumlulukları bölüştürün çocuklarınıza. Ve bu şekilde yaptığını görüyoruz. Yanında işte Hazreti Enes var, Hazreti Ali var, değil mi? Çocuk yaştalar daha.
Hı hı.
Ne yapıyor? Bir iş varsa sen diyor şunu yap, sen diyor bunu yap. Onlara iş veriyor. Biz ne yapıyoruz? 7 yaşındaki çocuklara da el bebek gül bebek yahu.
Evet.
Hiç sorumluluğun sesi yok. Anneler okula götürüyorlar çocuklarını, çocuğun çantası bile annenin sırtında. Kendi kitap defterini taşıyacak çantayı bile vermiyoruz çocuğa. Onu bile vermiyoruz. Ve bak bu çok bence problemli bir yere doğru gidiyor eğer farkına varmazsak. Çünkü bir nesilde de büyük kırılmalar yaşadık. Kendi çocukluğumuza dönelim, yine öyle çok geçmişe değil yani. Ben sobalı bir evde büyüdüm.
Hı hı.
Evde yani evin ortasında cayır cayır bir soba yanıyordu. Ve ben daha ilkokul yaşlarımda evime birkaç cadde geçmeli gittiğim bir okulda babamın annemin götürdüğü de olurdu. Özellikle sabahçı olduğumda, çünkü karanlıkta çıkıyordum, evet beni götürüyorlardı mesela okula. Arkadaşımla birlikte dönerdim eve. Ben annemin babamın beni okuldan almışlarsa da hani her şeyi hatırlayamıyoruz çocukluğa dair ama herhalde nadirendir. Çünkü arkadaşımla döndüğüm anılarım çok daha fazla.
Hı hı.
Çok daha zihnimde taze kalmış. Şimdi biz bakkala yollamıyoruz çocuğu ekmek alması için. Aman araba olacak, yoldan geçecek.
Yani.
7 yaşında bizim Ahmet Eymen biliyorsun. Arkadaşıyla oynamak için bahçeye çıktığında bir asansör fobisi yaşadı. Biz de 10. katta oturuyoruz. Merdivenden iniyor asansöre binmek istemediği için. Bazen mesela bir akrabamız falan bizde olduğunda böyle kendi başına mı inecek yani sen indir falan gibi. Neden? Bir sitenin içinde oturuyorum ben. 10 kat merdiven inemez mi 7 yaşında bir çocuk? Bu kadar mı güçsüz? İnip hemen evimizin önündeki parka gidemez mi? Yani çevreyi kontrol etmek, tedbir almak elbette ki. Yani hiç bilmediğim bir parka tutup gitmesin.
Hı hı.
Ama benim oturduğum sitede, benim evimin önünde arkadaşıyla oynamaya. Anlatabiliyor muyum? Alanı çocuklar için dar hale getiriyoruz. Hele ki erkek çocuklar üzerinde bunu yaptığımız zaman işte o kavvamiyetin içine dolduracak güç, irade, sorumluluk alma becerilerini körelte, körelte, körelte ne yazık ki bir bakıyorsun ileride eş oluyor ama ailenin sorumluluğunu alamıyor. Hep kız çocuklar için bahsedilir. Mesela doğuda, köylerde, ilçelerde bu daha aktif olarak devam eden bir şey. Abla varsa işte bir kardeşinin küçük annesi gibi değil mi? Bakar kardeşinin hadi altını değiştir kızım der falan. Aslında erkek çocuklar için de böyle. Belki evet bir küçük anne modeli gibi altını değiştirsin demiyoruz erkek çocuğuna. Ama ne diyoruz? Kardeşine emanet etmek yeri geldiğinde, bak kardeşinin şu ödevi varmış yavrum yaptırıversen kardeşine ödevini. Bir sorumluluk alma becerisi. Ben evde benim büyük oğlan küçük oğlana böyle bir dua talimi yaptırdığında böyle keyiften içimin yağları eriyor. Çünkü niye? O biliyor, o şu yeni öğreniyor.
Hı hı.
Hadi yavrum kardeşine yaptırıver dediğinde bir talimini bir dinle bakalım dediğinde işte bir sorumluluk vermiş oluyorsun aslında. Ufak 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 sorumluluklar. Peygamber tedrisatında da bunu görüyoruz. Beni hep çok etkiler. Adamdan saymak meselesi diyoruz ya, erkek çocuğunu adamdan sayarak büyüteceğiz. Bu gerçekten önemli. Efendimiz Hazreti Ali'ye tebliğ ettiğinde, ilk peygamberlik geldiğinde evindeki çocuktu değil mi Hazreti Ali?
Hı hı.
Ona tebliğ ettiğinde Hazreti Ali'nin muhteşem cevabı ne? Bir diyor babama sorayım önce. Ne der? Hani Hazreti Ali o zaman 8-9 yaşında daha.
Hı hı.
Bir babama sorayım diyor. Yani Ebu Talip'ten bahsediyor.
Hı hı.
Sonra gidiyor geliyor. Ne oldu ya Ali diyor. Diyor ki ben vazgeçtim diyor. Allah beni yaratırken babama mı sordu ki diyor. Ben Rabbime iman edeceğim zaman babama sorayım. 8-9 yaşındaki bir çocuğun irade gücüne bakar mısın?
Evet.
Çocuk, daha çocuk. Senin 8-9 yaşındaki çocuğun ne diyor? Ama bu işte o büyütme tedrisatıyla çok alakalı.
Değil mi? Yani 8-9 yaşında o dönemde bundan 1400 sene öncesindeki biyolojiyle bugünkü biyoloji aynı biyoloji, aynı insan, aynı idrak kapasitesi.
Yok değil tabii ki, tabii ki.
Yeter ki yetiştirme şekli, biçimi.
Biçimi için. Yani biz işte Efendimiz sancağını emanet ettiği, o musaplar, şeyler, vali atadığı, değil mi? İmam tayin ettiği çocuk, bizim şu anda daha çocuk dediğimiz kişiler yani. Anca ergenliğe doğru yürüyen kişilere Efendimiz balığın bakımını bırakamıyoruz. 2 dakika şu kardeşine şunu yaptırıveri emanet edemiyoruz. Evet. Çocuğun cebine anahtar vereceksin diyelim ki, aman kaybeder. Aman kaybeder diyor ya.